Aktif topluluklar çok fazla. Ben de ASBÜ sosyal sahnede üyeyim. Çok aktif bir şekilde çalışıyoruz. Aynı zamanda diğer işletme ve ekonomi topluluğunda da İnsan Kaynakları Komitesi'ndeyim. Onlar da yani bütün öğrenciler çok verimli bir şekilde yürütmeye çalışıyorlar bütün topluluklar gördüğüm kadarıyla. Güzel.
ASBÜ'daki öğrenci toplulukları gerçekten hani güzel e, faaliyetler gösteriyorlar. Burada güzel faaliyetler yapıyorlar. Hani e, geçen e, gün yaptığımız iftar programı olsun. Bundan önce işte okula ilk geldiğimizde tanışma programı, işte topluluklar, toplulukların kendini tanıtma şeyleri olsun. Gerçekten hani farklı farklı birbirinden güzel, birbirinden değerli aktiviteleri yapıyorlar. Hani bu konuda, bu anlamda ASBÜ gerçekten çok zengin diyebilirim.
Öğrenci toplulukları ASBÜ ASBÜ yapan şey bence. Çünkü çok fazla topluluk var. Bizim çok fazla yapabileceğimiz aktivite var hani. Yani Ulus evet merkezi bir yerde ama üniversitemiz küçük. Öğrenci toplulukları bu küçüklüğü bizi yansıtmıyor. Aynen. Eksikliğini hissetmiyoruz.
iki bin on altıda ilk lisans eğitimli öğrencilerinden sonra ben iki bin on yedi girişli olarak şunu söyleyebilirim. Ben girdiğim zaman önceki dönem giren arkadaşlarımız sosyal toplulukların azlığından şikayet ediyorlardı. Fakat gerek iki bin on yedi ve iki bin on sekiz sonrasında kurulan öğrenci toplulukları, gerek her sene gelen, her yeni dönemde gelen arkadaşlarımızın kendinden önce gelen topluluklara bakıp onlardan daha üst bir görüşte yahut daha çeşitli bir şekilde öğrenci toplulukları kurması çok iyi bir şey ASBÜ için. E, ne kadar şu an öğrenci topluluğu var bilmiyorum fakat bir üniversite öğrencisi olarak gerek dünya görüşü, gerek siyasi görüş, gerek tarihi anlamak için, gerek çeşitli okumalar yapmak için her türlü, gerek sosyal faaliyetler, müzik, tiyatro gibi her türden, her koldan ihtiyacı karşılayacak bir sosyal kulüp olduğunu düşünüyorum. Çok memnunum. Umarım temennim şudur: yeni gelen arkadaşlarımızla beraber öğrenci topluluklarının çeşitlenmesini diliyorum. Bence çok büyük bir değer katıyor bu ASBÜ'ye.
Öğrenci toplulukları açıkçası bir sürü topluluğumuz var okulda. Özellikle geçen haftalarda yapılan bir iftar programı vardı. Ben de katıldım. Bütün toplulukların düzenlediği bir iftar programıydı. Onun haricinde sosyal sahne var, Belceste var. Belceste'nin içinde hani kurslarına katılan biri olarak ve müzik kur, müzik topluluğunun kurslarına katılan biri olarak aktivitelerini gerçekten çok beğeniyorum. Çok sistemliler, çok ilgililer. Ben çok memnunum o kulüplerden de.
Öğrenci toplulukları yeni bir üniversite olmamız sebebiyle çok fazla topluluk var. Bu konuda öğrenciler, öğrenci arkadaşlarımız rahatlıkla katılabiliyorlar, etkinliklerde bulunabiliyorlar. Hatta ben de ikinci sınıftayken tarih topluluğundaydım. Hani bir takım etkinlikler yaptık. Bu da bizim gelişimimize katkı sağlıyor.
Bu konuda öğretmenlerim çok istekliler aslında. İstediğim her şekilde onlara ulaşabiliyorum ve hani onlarla beraber bir şeyler üretmeye çalışmak güzel oluyor. Ve insanlar da bu konuda aslında istekliler. Bir konu hakkında bir şeyler yapmaya çalıştığımızda arkamda insanların olduğunu görmek güzel ve hani eğlenceli geçiyor şu an olduğu gibi.
Ben kendim tiyatroyla uğraşıyorum. Okulumuzun sosyal sahne topluluğunda bulunmaktayım. Sadece tiyatro değil, okulda her bölümün kendi topluluğu var. Siyaset öğrencisi olduğum için sosyolojiye de ilgim var yani. Ve SOVAT'a da üyeyim, yani kurucu üyelerindenim. Okul bence öğrenci her alanda fazlasıyla katkı sağlıyor.
Okulumuzdaki öğrenci toplulukları çok aktif ve hem eğlenmek için hem de akademik anlamda katkı sağlamak için çok ileri düzeydeler. Zaten hali hazırda psikoloji öğrenci topluluğunun başkanı olmam da bunu ne kadar sevdiğimi de gösteriyor.
Ve öğrenci aktiviteleri okulumuzda oldukça yoğun. Çünkü az öğrenci mevcut olduğu için öğrencilerin hem birbiriyle kaynaşması hem hazırlıktaki öğrencilerin lisanstaki öğrencilerle çok çabuk uyum sağlaması bu aktiviteleri daha da güzel hale getiriyor. Okulumuzdaki aktiviteler ve topluluklar da genel olarak çok aktif olduğu için gayet güzel eğleniyoruz.
Ya fikirler var fakat her şey maalesef fiiliyata dönmüyor. Dolayısıyla geliştirilmesi gereken noktalar olduğuna inanıyorum. Ve birçok topluluğunda bazı toplulukların önüne geçtiğini düşünüyorum. Dolayısıyla herkese eşit haklar tanınıp herkese eşit şekilde faaliyet, öğrenciler özellikle faaliyet sunulması gerektiğine inanıyorum.
Şu an yeni yeni topluluklar aktif hale gelmeye başladı. Örnek olarak sosyal sahneye verebilirim. Çok fazla sayıda tiyatro etkinlikleri düzenliyorlar. Onun haricinde SOVAT'ı örnek verebilirim. Bordo Mikrofon gibi bizim sesimizi okuldaki yüksek kurumlara duyurmaya çalışıyorlar.
Okulumuz daha yeni açıldığı için aslında sosyal aktivitelerimiz çok fazla yoktu ben buraya geldiğimde. Yıllar geçtikçe bu alanda da kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum.